Oğlum şu an şu an onlar için geç. Şu an o zaman değil.
Bir dakika, şu anda oğluma rapor mu çıkarıyorsun?
Hayır ablacığım, normal polis karakola birisini götürdüğü zaman doktor raporu.
Abla. Doktor raporu aldılar.
Klasik bir süreçtir bu.
Anladın mı abla?
Anladınız mı? Herkese aynı şeyi yapıyoruz. Siz daha önce poliste falan hiçbir şey işiniz olmadı değil mi galiba?
Benim çok polisle ne işim olacak ya?
Tamam. Bu kadar. Bu prosedür gereği.
Gördünüz, ekmek elimde
Klasik.
Şuradan çıksın.
geliyordum.
Merak etmeyin. Herhangi bir sizi sıkıntıya sokacak bir şey yok. Tamamen size ulaşamadıklarından dolayı bu yani.
Hmm.
İfade vermesi gerekiyor. Ona da süre veririz. O sürede gider ifadesini verir. Anladın mı ablacığım? Kartal Adliyesi'ne.
Konuyu ama nasıl bilmiyorsunuz? Siz bir velisi...
Ablacığım onu biz onu bilmiyoruz.
Onu göremiyoruz.
Onu karakolda şimdi size anlatacaklar. Konu bu,
Hmm.
Bak.
şikayetçi bu, bunu demiş.
UYAP'ta, UYAP'ta onu göremiyoruz onu. Anladınız mı? UYAP'ta gözükmüyor.
Oğlum ne yaptın? Bir şey yaptın mı sen?
Hayır hayır bir şey yapmadı.
Ben bir şey yapmadım, ben evdeydim.
Sadece biraz panikli. O kadar.
Hmm.
Biz bilmiyorduk ya. Sadece ismini sorduk. Panik yaptı.
E siz de polisi görünce iki tane ne görürsünüz? Panikle bir şey mi yaptı? Ne oldu? Olabilir.
Hayır öyle değil.
Normal. Her gün polis görmüyoruz. Biz her gün karakola gitmiyoruz. Ya da onun sicili temiz bir insan.
Yok onda sıkıntı yok ablacığım zaten. Biz zaten anladık sonra anladık da. Arkadaş gereksiz şey yaptı.
Ay.
Aa.
Bir sıkıntı yok.
Şimdi
Sizin bir görebilir miyim şeyinizi?
Tabii ki görebilirsin ablacığım tabii ki.
evet.
Sana da gösterdik bu arada ilk geldiğinde.
Ama benim gözüm görmüyor. Ben şeker hastasıyım, kalp hastasıyım.
Sıkıntı yok. Buyur ablacığım.
Ölüm tehlikesi taşıyorum.
Hiç korkmayın, merak etmeyin.
Kim adı öğren.
Hiçbir şey yok.
Adını öğren.
Tamam mı? Hiç korkacak bir şeyiniz yok.
Biliyor musunuz? Benim de bir şeyim var. Dava görecek. Şimdi ölüm tehlikesi taşı, taşıma şeyim, taşıdığım için.
Yok yok korkmayın, herhangi bir şeyiniz yok. Çocukla süre vereceğiz ona. O süre içinde gidecek, ifadesini verecek, tamam mı?
Üniversitede okuyordu. Aç kaldı yani.
Niye?
Vermedi. Şey dedim ki ödüyorduk parayı. Ben emekli bir insanım.
Hangi üniversitede okuyordu oğlum?
Kocaeli Üniversitesi'nde
Ne okuyordu?
Evet.
makine şey çizim işte.
Anladım. Hap, bir hap kullanıyor mu?
Beş, bir, bir dakika beş yüz lirayı dedim sonra e, versek olur mu dedim.
Evet.
Hani kabul etmedi. Yani bir ay sonra maaşımı alınca ya da on beş gün sonra birinden borç alırım. Kabul etmedi ama başkası hiç ödemedi. Evini de kiraya verdi gitti. Heh, bu da yok, başka bir bina, aynı binadan bir kişi hiç vermedi.
Senin evini mi? Anladım. Senin kirada mısın burada?
Birbirlerinin ağzı, evet, birbirlerinin ağzını burnunu kırdılar. Ama parayı ödemedi. Biz ödedik. Benim çocuğum üniversitede mağdur kaldı, aç kaldı, psikolojisi bozuldu. Tabii değil mi?
Anladım. <clears throat> Korkmanıza gerekecek bir durum yok. Size ulaşamadıkları için biz geldik, bu kadar.
As çocuğum benim psikolojik tedavi gördü.
Anladım, anladık.
Gördü.
Bizim elimizde öyle yazan bir kağıt olmuyor hani insanların.
Ama gö- psikolojik tedavi gördü.
Sonra anladık zaten, anladık, ona göre davrandık. Merak etme, sıkıntı yok.
Normalde bize direndi. Biz normalde kelepçe takarız ama anladığımız için durumu şu an normal sizle beraber geliyor. Anladın mı ablacığım? Korkmanıza gerektirecek bir durum yok. Biz de insan halinden anlıyoruz yani, sıkıntı yok.
Sicilin o bayan da onun kocası da bir kere bunu döv dövmeye kalktı.
Onunla alakalı bir durum yok. Evet.
Kafasına demirle vurdu. Sonra özür diledi. Ö- sonra anlaşma yaptık ya, geri çektik biz şeyi.
Korkmayın, herhangi bir şey yok yani. Belki onun sonucunu size söyleyeceklerdir aynı.
Onun için dedim o kadına uzak dur diye.
Bir şey yok, yok merak etmeyin. Bunlardan bir şey olmaz.
Hı. Ha yok, onlar şey, biz, özür diledi de biz şeyi geri çektik.
Anladım abla. Sıkıntı yok, merak etmeyin.
Kafasına demirle vurdular. Ne yapayım, babasız büyüttüm.
Zor değil mi? Anladım. Üzülmeyin, bunda bir şey yok. Gayet büyümüş, bu yaşına gelmiş. Zor.
Ama ne oldu?
Efendim? Sağ olasın kardeşim.
İmza atacak.
Ee, atıyorum tamam. Elimizde konu vardı da ondan dolayı.
Yoksa araba yoksa nasıl?
Biraz daha atalım.
Para yok, araba yoksa adam nasıl imza atacak peki?
Tamam.
Nasıl gidecek bu şey işlemleri, resmi işlemleri?
Sana süre vereceğiz biz.
Hayır hayır ben onu demiyorum. İmza atmamışım ya ben şimdi.
Onu ben bilemem ki hiç.
E benim param yoksa
Ya sus, konu belli değil daha.
İsmi ne, ismi ne arkadaşım?
Bakacağız. Ertan Kılıç.
Ertan, ben seni bilemem kardeşim.
tamam beni bilemezsin.
Belki yanlış bir kişi mi? Adres verilir.
O zaman diyor.
Şey bak bana yanlış dosya geldi.
Evet.
E, dışı bizim, içi bizim değil.
Sizin isminiz Aysel değil mi abla?
Parası yoksa.
Evet.
Tamam.
Ne olduğunu bilmeden konuşma. Şu anda benim hiç konuşmam doğru değil. Etkileniyor.
doksan beş Maltepe değil mi doğumu?
Evet.
Ya biz çünkü dosyanın içeriğini göremiyoruz. Yani nasıl, ne?
Görüyorsunuz da göremiyorsunuz.
Gerçekten göremiyoruz.
Karakolda söyleyecekler abi.
Karakol, bak ab ablacığım bak.
Siz de karakoldansınız.
Bak ka kağıttan bak,
Evet, biz göremiyoruz.
Ama göremiyorsunuz.
kağıttan bak.
Nasıl oluyor?
Bu senin oğlun değil mi?
Bak.
Evet, benim o.
Ben içeriğini göremiyorum. Ben sadece ifadeyi görüyorum. Benim yet bilgisayardan onu bakıyorlar. Anladın mı ablacığım? Bir şeysi yok.
Hepsini kimliğini çıkardınız ama içeriği göremiyorsunuz.
İçeriği nasıl göreyim ben ablacığım?
Ablacığım bize bu atılıyor, diyor ki gidin bakın bu adam evindeyse alın gelin.
Bu kadar.
Bunun kimlik bilgileri bu.
He.
Bunun da şundan aranması var. Bu kadar söyleniyor bize, anladın mı?
E şundan neden? Şu.
İşte tehdit dedik ya, basit
Hı.
Basit tehdit yani.
tehdit mi ne? Belki internetten bir şey yazdı. Birine bir şey yazdı belki de onunla alakalı. Biri
Ya bu
Evet.
şikayetçi olmuş da olabilir.
herhangi sıkıntılı bir süreç değil. Tamamen size ulaşamadıklarından dolayı.
Birine
Anladın mı?
evet.
Bu kadar. Size ulaş, ulaşsalardı giderdiniz. Ya, ya kağıt gelmemiştir ya gelmişlerdir evde yoktur. Yani tamamen olayı bu. Bu kadar basit bir şey. Basit olmasa zaten kelepçeleriz. Siz de almayız. Merak etmeyin yani. Kolay, basit bir şey yani.
Babasına söyleyeyim bari.
Söyle bir işte sıkıntı yok. Bugün gidecek size diyecekler ki bir hafta on gün süre. Bu süre içinde gidin ifade verin.
Maşallah.
Allah'ım ya. Kapıda. Allah Allah. Evet. Şöyle.
Babası da işte yurt dışında, burada değil.
Yok, sıkıntı yok, yapacak bir durum yok yani, merak etme. Basit bir şey bu. Tabii Ertan biraz daha durumunu bize düzgün anlatsaydı daha şey olurdu.
Anlatabilseydi zaten bu durumda.
Evet, anlatabilseydi evet.
Anlatamadığı için bu durumda.
Anladım. Sıkıntı yok, merak etme.
Şu anda atak geçiriyor.
Hiç şey yapmasın, sakin olsun, hiçbir şey yok. Bir şey olsa öyle oturtmayız yani kimseyi. Gel artık, annenle gel.
Evet.
Sen araba olma. Ben bunlarla uğraşayım.
Gel kardeşim. Gel. Gel abi. Gel böyle. Annenle gelsin, bekle.
Hastaneye gelmeyi kabul ettim.
Oğlum. Gel teyze. Kapıyı kapat teyze. Gel kardeşim. Gel.
Şu günü fark ediyorum.
Sen kaç sınıfta bıraktın onu?
Ben üniversite mezunuyum.
Nasıl?
Ya bitirdin yani, bırakmayın.
Hangi sınıf?
Ne bitirmesi? Bitirdim öyle gene askere gittim ben.
İyi yapmışsın abi.
Neyse bakalım doktor ne diyor.
Bekle Ertan, annene bekle.
Şey bakalım.
Ertan T C'ni biliyor musun?
Biliyorum biliyorum.
Tamam.
Korktum.
Şey, o kağıt
Resepsiyon şurada mı?
Gel Ertan böyle gel gel. Biz sıraya gireceğiz. Gel. Ertan şöyle abi sen.
Söyleyin. T C.
iki üç altı beş altı sekiz dokuz yirmi dört on altı.
Ertan mı adını?
Hı hı.
Anladım.
Sen gel böyle. Sen yanımda dur. Yanıma gel, yanıma gel. Yanıma gel. Böyle doktor yanıma gel.
Bilmiyorum, bununla da sen kalkınca burayı silerim.
Siz ne mezunusunuz? Tarih mi? Edebiyat? Anladım, akademi mezunusunuz ama. İyi.
Başka var mı?
Yok, bir kişi. Sen de edebiyat mezunu herhalde burada. Öyle dört yıl okudunuz, K P S S'ye geldiniz, memur oldunuz. Tamam. Yani. seksen milyonda memur olmanın peşinde. Hadi ben gidelim. Yok yok. Yani bu. O zaman siyasi parti destekli.
Bekleyin abi.
Evet. Evet.
Bu ne, ne, ne doktoru bu?
Normal acil doktor burası da.
Ben doktora sohbet edeyim biraz.
Gel, gel kardeşim.
Bak arkadaşlar, çıkarsan ben özel konuşmak istiyorum. Hasta doktorsun.
Ertan Kılıç değil mi?
Hı hı.
Var mı darp?
Darp var. Ee, evimde saldırıya uğradım kapıdan çıkarken annemi aramak için.
Tamam, söyleyin yazalım, var mı? Kolda, bacakta, gövdede yazın
Göster doktor hanıma herhangi bir şey
Bilekte bir
gösterin.
varsa.
saldırı.
Bakayım. Sol bilek. Tamam, var mı başka? Söyleyin yazalım.
Başka bir şey, e, olay şoklanması var.
Yüzünüze bakayım.
Hı?
Yüzünüze bakayım. Boynunda bir şey yok. Tamam.
Hı. Ağzım burnum kurudu, kalp ritmim arttı. Klasik şeyler her zamanki biliyorsun işte şoklanma bulan şeyler.
Yazalım şimdi hepsini.
Evimden e, annemi, yaşlı annemi e, aramak için dışarı çıktım. İki polis bana saldırdı. Tamam. Polis olduklarından da şüpheliyim.
Ben vücudunuzdaki yaraları yazıyorum. Tamam mı? Onları karakolda anlatırsınız.
Tamam. Onları yaz ama sen yani bin dokuz yüz kırk dokuz Birleşmiş Milletler e, Anayasası'na göre insanın kutsal hakkı yiyecek, barınma ve sağlıktır.
Sol kol değil mi?
Bırak şimdi onları.
Tamam şey, Ertan.
Hepsini yazıyorum.
Ve bu, bu,
Tamam mı?
Tamam doktor hanım yazar.
bu İsrail kanunlarında da geçerli. Bu dünyada var. Bunu engelleyemezsin.
Okuyor okuyor, arada karıştırıyor.
Ailemden, evimden dışarı çıkarken iki polis tarafından saldırdım. Yaşlı annemi kurtarmak için. Tamam.
Tamam, onları karakolda anlatacaksınız olur mu?
Aramak için. Tamam.
Yok teyze, ne yapayım? Bir saniye, bir saniye.
Işık.
Tamam, yaz.
İyi.
Kolay gelsin.
O bizde kalacak artık. Ver, o bizde.
Yo, bu benim.
Kardeşim.
Bu bende mi kalacak, onlarda mı?
Hayır. Bizde kalır.
Vereyim mi bir örnek?
<laughs>
Vereyim bir örnek.
Ve örnek bana verirsen çok teşekkür ederim.
Ertan. Ertan bu bizde kalıyor. Ben bunu karakola veriyorum. Al
Tamam, onu sen alırsın.
Ben
sen doktor hanım sana
Ben
vereyim bir tane daha,
versin.
kendim alırım.
tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Tamam, elimdeki belgeyi aldım. Onun numunesini versem onu ben alsam.
Aynı hepsi. Hepsi birbirinin aynısı.
Bunu versem onu alsam. Tamam, onu alayım, bunu vereyim.
Hiç gelebilir.
Aynı, aynı değil mi hocam?
Aynı aynı.
Tamam.
Okey.
Al. Ver onu bana.
Üç metre dokuz sol elinde kızardı.
Gerçekten
Yeah.
Ya anne eve geleyim ya.
bin dokuz yüz kırk dokuz. Olayın oluş şekliyle ilgili iddia müeyyen edilen kendisi ifade yazılacaktır. Yazma. Olayın öyküsü, olayın oluş şekliyle ilgili iddia müeyyen edilen kendisi ifade yazılacaktır. İfade yazılmadı.
Daha kolay bundan sonra. Hadi anne. Bir oradan bir arkada şey var teyze.
Tamam geç bu tarafa geç, sen bu tarafıma geç. Ha.
Açık teyze kapı açık.
Aç aç teyze, kapı açık.
Olayın öyküsü, olayın oluş şekliyle ilgili iddianame müeyyen edilen kendisine ifadesini yazacaktır. İfadesi alınmadı.